İstanbul Beşiktaş'taki 532 yıllık Tuzcu Baba Camii'ne hırsızlar dadandı. Şadırvan kapısı 3 kez çalınan caminin cemaati hırsızlara isyan etti.
Ayakkabıyı duyduk, halıyı duyduk ama yani ilk defa ben cami kapısı çalındığını ilk defa duyuyorum.
Biz de cemaat olarak çalındıkça yaptırıyoruz artık.
Onlar yaptırdıkça hırsızlar çaldı. Cemaat camiye dadanan kapı hırsızlarından bıktı.
Dedim nasıl yok kapı? Şu anda kapı yok yani.
Kapı hırsızları İstanbul Beşiktaş'taki Tuzcu Baba Camisi'ni mesken tuttu. Cemaat namaz kıldığı sırada aralarından biri gözcülük yaptı, bir diğeri hemen işe koyuldu.
Pazar günü saat 1 öncesi gelmişler.
Kapıyı buradan taktırdık, güzel kullanıyorduk. Hiçbir şey olmuyordu. Bir hafta sonra çaldılar.
Olarak yaptırdık. İkinci, üçüncü de çalındı. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum yani.
Cemaatin defalarca yaptırdığı kapılar bir kez değil tam 3 kez çalındı. Cemaat namaz kıldığı sırada buraya gelen hırsız söktüğü kapıyı sırtına yükledi. Hızla camiden uzaklaştı. Cemaat bu hırsızlar karşısında artık ne yapacağını şaşırdı.
Böyle gitmişler arkadan aşağı Ihlamur Deresi Caddesi'ne inmişler. İki kapı dallarında.
Bıktık kapı hırsızlarından, üç defa çaldılar. Günah ya. Allah'ın evi burası ya. Buradan kapı çalınır mı?
Üstelik çaldıkları kapının maddi değeri de yoktu.
Kapının edeceği yani bir şey etme, edeceği 50 lira, 30-40 lira para. Plastik kenarları alınmıyor.
532 yıllık tarihi caminin cemaati isyan etti.
Kolun altına tak bir kesiyorsun. Sanki hep babasının malı.
Ekipler hırsızları yakalamak için çalışma başlattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.